Merhaba arkadaşlar, bugün Friday Night Funkin'de Sunday Remastered'de oynayacağız. Remastered dedim, H D. Sunday H D'yi oynayacağız. Sunday H D modu yani bir hangi Sunday diye mod tanıttı iki üç ay önce, üç ay değil sanırım. Ee, Sunday'in H D'si. Yani Sunday modunun H D'sini yapmışlar. Şarkıları aynı herhalde, cutscene'ler aynı. Cutscene'leri çok güzeldi. Bu cutscene'i çevirmiştim.
And then she went on and on about historical materialism, then fell asleep on the sink.
Çevirdiğim için şey yapacağım. Bir daha çevirmeyeceğim.
Wow, some housemate.
Ev arkadaşım çok iyi diyor.
Be quiet though.
Ya aslında çevirebilirim.
They should be asleep right now.
Şimdi sandalyeden bahsediyoruz.
Asleep?
Şey, saat dörtte uyuyor mu diyor.
At four in the afternoon?
Yeah, it's weird. Anyways, you trying to watch Hamilton?
Bu çok tuhaf diyor.
Ooh, I love Hamilton.
Sunday hates it, says it's glorifying slave owners.
Bir anlamadım.
Like, down
Yo, so do I just, uh...
Oh no, yeah, make yourself at home.
Alright, cool, cool.
Cool. Cool.
Oh, shit!
My bad. Did I wake you?
No.
Seni uyandırdım mı diyor da yani. <laughs> Evet uyandır, hayır diyor sonra.
Hey, you're that famous ex-rockstar's daughter's boyfriend, right?
<laughs> Word gets around, huh?
Sen benim büyülesin şey değil misin diyor.
Yeah. <laughs> Can I ask you a huge favor?
Herhalde öyle diyor da değil mi bilmiyorum.
Yeah, sure, homie. What you need?
Yani çeviremedim.
So my band is performing tonight, and my co-vocalist broke their pelvis, and we need a replacement. Was kinda hoping you could replace them.
Eh, I think I might be up for the task. What songs y'all got?
Come to the garage. I'll show you.
Cutscene H D değildi. Yani şey H D hali değil de karakter. Ver ve şey. Ama bunlar H D şu an şeyde. Birkaç şarkı şey yapacağız. Çok kolay olacak diyor herhalde. Bunu biliyor musunuz? Deep girişinden falan bilmiyorum da elbette havalı. Valentine. Valentine'e geldik ve arkada Tiki var. Tiki lan ne Tiki'si? Tiki değil. Tiki ne lan? Arkada şey olarak Hero Hugh. Hugh ne lan? Evet. Bir dakika, bunu unuttum. Sunday'de evet hayvan gibi ses vardı. O yüzden unuttum. Let's go. Sesi tekrar aç ama şuradan çıkalım. Normalde Madness Project Nexus çektim, bir aydır atmıyorsun. O zaman belki artık yarın çekeyim şu Madness Project Nexus. Aklıma vardı da saat kötü oldu. Çekmedim. Yani aklıma herhalde bir tane yapayım eklemedim. Ya ama neyse, yarın şey hafta sonu lan. Yarın okul yok, o zaman belki çekebilirim. Doğru bir zamana göre. Doğru bir zaman ne lan?
Hadi. Okey. Bizim normal Sunday kaç dakika sürmüş lan bu? Herhalde on dört dakika, on beş dakika sürmüştü ha herhalde. Okey. B N B'ye geldim. Bunu anlamadım. Havalı. Ee, burayı da anlamadım. Pride demek olmayan bilmem ne şarkısı bir. Bunu nasıl biliyorsun?
Three, two, one, go!
Herhalde şarkının ismini biliyorsun yaptı. Eskiden bunu T V'den görmüştüm. Sinek git. Oha. Sinek mi? Lan hocam Eylül'deyiz. Eylül, Eylül'ün ortasındayız. Sinek var lan. Öyle sinek nasıl girişiyor Eylül'ün ortasındayken? Ortasında değil, sonundayız yani. Ekim'e gir. Aynen Ekim geliyor sonra Kasım geliyor. Doğru. Bunu da bilmem artık. Bu arada ilk şarkıyı perfectledim herhalde. Yani bu şarkıyı da zaten perfectleyebiliriz. Bilmiyorum. Gitar sesleri. Bakalım bütün şarkıları perfectleyebileceğim. Ben Madness'ı perfectleyelim. Çünkü bunu ama Free Play'de şey var. Madness var, tamam mı? Madness şarkısı. Sunday'in sesleri var. O şarkı var ama sıfır bir bu. Yani ben Madness'ı perfectleyemem şurada. Anlamadım, çok kafasının gibi bir şeydi herhalde. Bu benim personel şey favorilerim gerçekten. Diyalogları değiştirmişler biraz. İnsanlar bu mesajı anlamıyor. Alt yazım var. Bu arada Lyrics alt yazımı oynuyor. Alt yazı. Evet, onu bulabilirim. Assist Dasa Marx Folder I guess. Anlamadım ve geçiyorum. Yani Marx'ın alt yazısı var. Lyrics'i var. Gösterebilirim. Unutmazsam göstereceğim. Unutmam için yazdım şuraya. Marx'ın alt yazısını göstereyim. Lyrics'ini. Bu arada Carol'ın da H D'si var. Carol modunun. Şimdi Guitar of the Nature değil. Guitar of çok iyi. Ben bunu spoiler yemeden mi? Yok lan, ben bunu spoiler yiyerek, izleyerek yani öğrendim.
Ananız. Ananız. Tamam lan, ikinciye gerek yok. Ya nasıl kaçırdım ben onu? Ama zaten e, shader'ları açtım bu arada. Shader'ları açtığım için bu kadar gözünüz olacak lan yakında. Shader'ları açmadım yani. Shader'lı olarak girdim. Hadi bari şu gitar okulunu perfectleyeyim. Bunu perfect dersen bana bir çikolata. Herhalde perfect dedim. Evet, perfect dedim.
Sunday! Goodness, keep it down.
O zaman ben burayı eskiden çevirmiştim şu Carol'ın kapıyı. Carol, Carol da H D yapmışlar ha. Şey, korkum gibi bir şey vardı herhalde. Bilmiyorum. Yani yani sonunda gitar sesi yapıyor ya. Şey, ne lan sende? Madness.
Three, two,
Evet, Madness. E on dakika sürdü lan bildiğim. Bu ne oğlum? sekiz puan. Ben bunu nasıl on beş dakika çekeyim? Sunday çekeyim ya. Boş verin, o koma burayı saymayın. Ben perfectleme oynuyorum. Ona hata yaptım. Bunu da saymayın. Saymadım. Ya, ya, kapat. Konuşamıyorum. Ah, sayma onu. Şaka yapıyorum lan. Tekrar şey yapacağım ya. Şarkıyı perfectleme oynayacağım. Oyun çöktü. Lan oyun çöktü. Bak ben seni şimdi nasıl çöktürtmeyeceğim. Bak bak ben seni nasıl... Ne oldu lan? Çöktün mü? Sen çökmüştün. Restart yapınca çöküyor mu ya? Şu saçma. Sayma. Perfect dedim zaten. Sayma ya. Boş ver. Boş, ikisini de boş ver ya. Ben perfect diyorum kendime.
Yok ya yok, bunların hepsi şey bak. Kesinlikle öyle. Çünkü artık şu şarkıyı perfectlemek, perfectlemek istiyorum. Yok sayma. Sayma ya. Elim kaydı basam. Elim, elim mi kaydı? Ne alakalı? Şu an perfect gidiyoruz, tamam. Sayma beşinci combo break sayma beşinci beş combo break. Benim hatam da la tamam anasını perfect gitmiyoruz. Bak basmıyor, gördün mü ya? Basmıyor. Ya da ben basamıyorum. Bak burada bug var. Burada basınca olmuyor yani. Mod direkt basın ama miss yazmış gibi oluyor. Bu bug'ı H D'de bile kaldırmadık lan. Daha demin H D'sini yapan. Hadi ver lan. Buraya perfect'teyim bari. Perfect. Çünkü spawn yaptım onu belirttim. Oha yirmi beş combo break mi? Şimdiki şarkılarda bildiğin sekiz falan mı yapıyoruz? beş. Ama Madness hayvan gibi zor. O kadar da değil. Bitti. Yes. Şey yapmak istiyorum şimdi. Alt F dört yap şunu. Buradan şimdi en azından da unutmadım. Sunday H D'ye giriyorum. Burada assist diyor ya. Neydi? Data, Marx, Lyrics. Burada Lyrics'ini görüyoruz. Bakalım. The middle class is the spring. A I minimum wage people based on money. Solo. Böyle lower homeless eat, eat the rich. Sonra burada küfür ediyor. Steve Jobs dead greedy. Tax is free necessity. Low person neresi çevirmiyorum. Çevirme hiç, hiç uğraşmayacağım. Person rate minimum böyle. Steven çevirmek bunu servis assurance. Assurance mi? Evet. Bunun da lyrics'i böyle. Başka bir şeyin lyrics'i yok mu? Var. Yok herhalde. Lyrics.
Var mı? Madness. Lyrics yok. Okey. Tamam. Buradan bu kadar, hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.